Selam dostlar, umarım herkes iyidir, herkes e, keyfi yerindedir inşallah. E, kıymetli dostlarım, e, Merit'e bakacağım şimdi. Merit'e bu aralar biraz çok sorun olmuştu. Bir iki defa da bakmıştık. Tekrar fikrimizi güncellemeye çalışalım. Şimdi Merit'te baktığımızda geçmiş haftalarda e, bir kanal hareketi vardı. Kanalda olabildiğince sadık görünüyordu. Fakat o kanalın üst bandına doğru bir harekette bulundu. Ee, ilkin kıramadı, ikincisini de tekrardan kırdı ve yukarı doğru bir hareket yaptı ama bu sefer üst bantta bir takılmış durumdayız. Ee, yüz doksan bandındayız şu anda. yüz doksan seviyelerinde. Ee, buradaki hacim biraz böyle fazlaydı. Bir tık böyle azalmaya başladı. Şimdi hacim fazlayken kıramadık fakat bir tık böyle hacim azaldıktan sonra e, biraz geri çekilmeler söz konusu olabilir. Yani çünkü güçlü hacimle bir iki üç defa denemişiz, kıramamışız. Nispeten güçlü bir hacimle, yeterli de değilmiş aslında o zaman ama nispeten güçlü diyelim. Daha sonra biraz daha şu an hacim biraz daha düşük ve şu an tekrar deniyor ama muhtemelen bir e, buradan red yeme durumu söz konusu olabilir. Eğer ki kırarsa, biraz daha söz konusu hacimler beklentinin üzerinde gelip de e, burayı kırarsa üst bantta iki yüz dokuz ve e, iki yüz otuz iki diye e, kademe olarak ilerleme şansı var. Alt tarafta baktığımızda destek oluşturmuş bölge yüz yetmiş dört bölgesi. yüz yetmiş dördün altında da önemseyeceğimiz bir bölge var arkadaşlar. Önemseyeceğimiz bölge neresidir? yüz altmış sekiz ve yüz elli beş bandı aralığı. Buradaki bölgede bir destek oluşmuş durumda. Bu desteğin altına sarkmada biraz böyle tekrardan bir önceki kanala doğru bir harekette bulunacak. Burayı bir manipülasyon bölgesi olarak değerlendireceğiz. Bu hareketlere dikkat ederek, destek ve dirençlere dikkat ederek pozisyonlar değerlendirilebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama dikkat olma, dikkatli olmakta fayda olduğunu düşündüğüm bir yerde şu anda. Hacimlerini düşünürsek aynı zamanda. Kolaylıklar, bol kazançlar diliyorum.